O yarın bak bir dünya takipçisi olur.
Şükran abla o videoyu yapmam için daha bir saat var.
Tuğbaların, Hüseyin abilerin karavanı.
Ama zaman da tanıyor. Ahmet abi 9'da yatacak ya bak.
Çiğdemciğimin,
Ahmet abi yatacak ya.
Mehmet abinin acelesi yok.
Gülcüğümün
He.
çay saatimiz. Misafir olarak çaya geldik biz.
Aşkım çiçeklerimiz
YouTube videosu mu çekiyorsun?
Ben o kadar fotoğraf yapmışım. Zorla çaldıracak bunlar bana.
O kuş içeride canı sıkıldı Hüseyin, sen niye içeriye
Yok ya çalma ya.
Yörük Ormanı'nın karşısı.
koyuyorsun? Kuşu. Şunu da yak aşkım.
Kuş mu var? Kuş mu var?
Şenlik var değil mi Yörük Ormanı'nda?
Kuşlar içeride tek kaldı.
Şenlik varmış.
Ay.
İşte esaslı kuşlar var.
Gerçek
Vallahi ben de öyle sandım.
Saniye.
Keşke olsaydı.
Kuşları tek kalmış. Ay ne kadar güzel.
Allah Allah.
Tuğba örtme örtme aç. Ay Tuğba çok güzel, çok tatlı bu.
Hüseyin o kuş haberin var mı senin?
Oy.
Kuşlarım benim.
Yavaş bakayım ya.
Aynı gerçeğe benziyor ama.
Bahçede kuşları alttan oldun. Sen canım benim. O kuşları alayım ben.
Oy.
Hayır, ben onları Fethiye'den aldım vallahi, veremem.
Zaten almam.
Arada bir kafesinden çıkar yenge, sıkılırlar.
Sana demedim Ahmet abiye dedim.
Ha.
Ne zaman veririm dedin ki zaten.
He? Ben yapmayacağım şeyi vermem. Fethiye'den aldım ben o kuşları.
Bunun arkasına da kuşlar.
Fethiye'ye gidersek alırız ya.
Buradan hiçbir yerde görmedim ben o kuşları.
<laughs>
Şimdi o kuşu almak için Fethiye'ye mi gitmemiz lazım?
Fethiye'ye gideriz kız Gül, niye öyle diyorsun? Gideriz canım. Biz Kıbrıs'a gitmeyi düşünüyoruz karavanla. Vallahi
Aa!
Almıyorum yani, istemiyorum.
ciddiyim ha.
Almıyorum. Versen de
Ama şimdi değil.
Ya sen de Türkiye'de yer kalmadı.
almıyorum şu andan itibaren.
Kıbrıs'a mı gidecek?
Ya ora sahili güzel oranın.
Müessesesi de güzel.
Vereyim. Canı sağ olsun. Gerçek diyorum. Alabilirsin. Ya vereyim tamam.
Bayağı bir izdiham var. Hazırlık var. Yörük Ormanı'na. Çektim seni. Oh. <laughs> Yarın Yörük şenliği varmış. 12'ye kadar buradayız arkadaşlarımızla.
Hadi. Hadi. Hadi başla.
Sen Müslüm favorimiz bizim.
Şu yardımcılar niye yapmadı?
Mutluluk getirsin bütün arzular, gönlünde kalmasın umutsuzluklar, sevgiler açsın hayallerinde.
Soda yok mu Tuğba? Tuğba bunun üstüne içilir, soda getir.
Sana tüm dileğim, her şey gönlünce olsun. Mutluluk getirsin bütün arzular, gönlünde kalmasın umutsuzluklar, sevgiler açsın hayallerinde. Sana tüm dileğim, her şey gönlünce olsun.
Ahmet abi bundan alıştırma yapıyor akşamlara.
Mutsuzluğun acı vermesi, yalnızlığın düşündürmesi, senin aşkınla çaresizliği, güzel yüreğini hiç üzmesin. Baharlar açsın hazan duvarında, ümitler yeşersin
Abi bugün sipariş verdik. Haftaya Ahmet abinin de lambalar olacak.
duygularında. Ben böyle çaresiz, sen başka kollarda. Ne bileyim sevgilim, her şey gönlünce olsun.
Bizimkiler coştu.
Gazi Köşkü bahçeler, Gazi Köşkü bahçeler, yar oturmuş saz çalar, yar oturmuş saz çalar.
Dur dur.
O yarın kaş gözle ciğerimi parçalar. Delalım, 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 delalım. O yarın kaş gözle ciğerimi parçalar. Delalım, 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 delalım.
Kahve mi yapıyorsun canım?
Evet.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Tuğbacığımın karavanı.
Sana sunumlu bir kahve yapacağım.
Ranza. Evet ya, sunumu çok severim ben.
Şarkı ben hala
Aa, bura pencere mi?
Bir alkışlayalım.
Hayır.
Yok. Orası da cam.
Ayna, cam.
Hı hı. Aynen.
Rafın var senin böyle.
Evet.
Seninki daha lüks. Evet, tavanı çok güzel.
Benimki burası dolabım.
İki ranzalı yine. Kliması da var Tuğbacığımın. Bizim grupta da hep Tuğbalar var. Hepsi birbirine karışıyor. Seninki bu şekil camla açılıyor.
Öyle mi oluyor? Hı hı. Yukarıda benim camım da var.
Televizyonun burada senin.
Evet.
Klima kaldırıyor mu peki elektrik klimayı?
Yok. Hı hı.
Kaldırmıyor değil mi?
<clears throat> Kaldırmıyor.
Peki nasıl yapıyorsun?
Jeneratör aldık.
Evet.
Jeneratör kullanıyoruz.
Hmm.
Jeneratörün olmadığı yerde elektrikli yerlere gittiğimiz zaman da elektriği takıyoruz.
Evet, anladım.
Evet.
Çok mantıklı. O zaman dokuzluk bu klima.
Evet, dokuzlu.
Evet, çok güzel. Senin karavancı bayağı ferah, bayağı geniş.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Organizerini takmadın tabii, hediye ettim.
Yok.
Burası da banyo. Çok güzel. Girmeyeyim oraya. Güzel, çok güzel. Güle güle otur.
Teşekkür ederim.
Genelde aynı ya modeller.
Hı hı.
Önemli olan içinin döşemesi, içinin tasarımı değil mi?
Design, evet.
Tasarım güzelleştiriyor.
Sen varken düşlerimde, sen varken özlemimde, yaralı yaralı bırak.
Evet, ben de sana yardım edeyim. Bizimkiler coştu.
Gazi Köşkü bahçeler, Gazi Köşkü bahçeler, yar Oturmuş saz çalar, ne yar oturmuş saz çalar.
<laughs> Dur dur.
O yarın kaş gözleri ciğerimi parçalar. Selam.
Adamın kayınbabası zengin abi.